Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün Paraf Yayınları'nın TYT fizik sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuz şöyle. Bir aslan ve aslandan kaçan bir ceylanın izlediği yollar şekildeki gibidir. Ceylan L noktasından, aslan da K noktasından aynı anda koşmaya başlıyor. <clears throat> Şekildeki yolları izleyerek aslan ceylanın M noktasında yetişiyor. Buna göre bu yolları alma süresince aslanın ortalama hız büyüklüğü, ortalama sürat, yer değiştirme büyüklüğü niceliklerinden hangileri Ceylan'ınkinden kesinlikle büyüktür? Şimdi Ceylan arkadaşlar şöyle siyah çizgiyle çizilen bir yol izlemiş. Şimdi ben onu maviyle göstereceğim. Yolun uzunluğunu tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Aslan da kırmızıyla gösterilen eğrisel yolu izliyor. Evet. Peki buradan kesin olarak söyleyeceğimiz şey şudur. Yer değiştirmeleri birbirinden farklı. Yer değiştirme hareketlinin ardışık iki noktası arasındaki hareketindeki iki nokta arasındaki vektörel uzunluktur. Ceylan L noktasından M noktasına şöyle çizeceğimiz bir doğru boyunca gelirken aslanın geldiği doğrunun uzunluğu daha fazla. Evet, bunlar çakışık. Yan yana gösteremediğim için biraz solunda çizdim. Peki aslan ceylana göre daha çok yer değiştirmiştir. O zaman yer değiştirme büyüklükleri farklı. Aslanın yer değiştirme büyüklüğü ceylanınkinden kesinlikle fazladır. Bunlar aynı anda harekete başlıyorlar ve aynı anda M noktasında karşılaşıyorlar. Yani her ikisi için de geçen zaman aynı. Peki zamanlar aynı iken kim daha çok yer değiştirmişse onun hızı daha büyük olur. Ortalama hızı büyük olur. O zaman aslanın ortalama hızı ceylanınkinden büyüktür. Sürate gelince sürat S bölü T ile bulunuyor. Alınan yol zamana bölünüyor. Aslanın aldığı yolla Ceylan'ın aldığı yolun uzunluğu hakkında kesin bir bilgiye sahip değiliz. Ceylan şöyle kavisler çizerek gidiyor. Belki eşit yol da almış olabilirler. Bu yüzden ortalama sürat hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Kesin olan 1 ve 3, cevabımız D olacak. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Demiş ki Ahmet elinde değerleri 3 ohm olan 2 adet, 6 ohm olan da 1 adet direnç almış. Bu 3 direnci aynı anda kullanmak şartıyla direnci 3, eşdeğer direnci 3, 5 ve 12 olan devre parçalarından hangilerini elde edebilir demiş. A şıkkıyla başlayalım. Peki 3'ü bulabilmesi için 3 ohmlukları birbirlerine seri bağlayıp 3 ohmları birbirine seri bağlayıp ardından da 6 ohm'u bunlara paralel bağlayabilir.
Peki üstteki 3'leri birbirine seri bağladığında 3 3 seriyle direkt topluyoruz malum. 6 yapacak. Üstteki 6 ile alttaki 6 1 bölü 1 bölü toplanırsa sonra da ters çevrilirse 3 ohm'u bulabilirsiniz. Yani eşdeğer direnç 3 ohm bulunabilir veya çarpımları bölü toplamları diyebilirsiniz. Birincisi elde edilir. İkincisi 5'i bulmak için 6 ohmluk bir dirençle 3 ohmluk direnci birbirine paralel bağlasa, sonra da diğer 3 ohm'u da bunlara seri yapsa. O zaman 6 ile 3'ün toplamı çarpımları bölü toplamları olacak paralel olduğu için. Çarpımları 18, toplamları 9. 18 bölü 9'dan 2 ohm çıkar. Bu 2 ohmlu 3 ohm'u da seri toplarsanız ki direkt toplamanız gerekir. Bu durumda R eşi 5 ohm olarak bulabilirsiniz. İkincisi de olur. Üçüncüsüne gelince en kolay herhalde bunu bulmak olacak. Üçünü de birbirine seri bağlayabilirsiniz. 3 ohm, 3 ohm, 6 ohm. Toplarsak da 3, 3, 6, 6 daha 12 ohm'u elde edebiliriz. Yani her üç durumu da elde edebiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza geldik. Demiş ki lazer lambayla bir çukur aynanın K noktasından şekildeki gibi I1 ışını gönderildiğinde aynadan yansıyanın asal eksenle yaptığı açı teta, asal ekseni kestiği noktanın tepe noktasının uzaklığı D oluyormuş. Bu noktaya P noktası diyelim. P noktasının aynaya uzaklığı D kadar. Peki <clears throat> aynı lazer lamba ile K noktasından I2 ışını gönderildiğinde asal eksenle yaptığı açı ve asal eksene kestiği noktanın aynanın tepe noktasına olan uzaklığı için ne söylenebilir? Öncelikle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. K noktasında bir cisim olduğunu kabul ederseniz bu cisimden gönderdiğiniz ışık aynada yansıyıp döndüğünde asal ekseni nerede kesiyorsa görüntüsü orada oluşur. Yani K'da bir cisim varsa bunun görüntüsü P'de olacaktır. Buradan hareketle siz K'dan kaç tane ışık gönderirseniz gönderin, yansıyan ışıkların tamamı P'den geçer. Çünkü görüntü hep aynı noktada olacaktır. Yani K'dan gönderdiğiniz I2 ışını da yansıdıktan sonra bu P dediğimiz noktadan geçecektir. Bu noktanın aynaya uzaklığı yine D'ye eşit olacaktır. Açıya gelince açının arkadaşlar daha dar olduğunu görüyorsunuz. O zaman çizimden de bu anlaşılıyor. Teta'dan daha küçük bir açı olacak. Cevabımız D olarak işaretlenebilir. Sonraki sorumuz dördüncü sorumuz. Demiş ki 40 santigrat derece sıcaklıkta bulunan su bulunan kaba aynı sıcaklıktaki cisim konulduğunda cisim yüzerek dengede kalıyor. Evet, şeklimi çiziyorum. Cismimiz yüzerek dengede kalıyor su içinde. Sıcaklıkları da başta 40 santigrat derece, cismin sıcaklığı da 40 santigrat derece.
Bu durumda cismi etkiden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F, batan hacmi de V'dir. Sıvıya batan hacim V, kaldırma kuvveti de F demiş. Peki kaldırma kuvveti arkadaşlar denge prensibinden yola çıkarılarak hemen kolayca söylenebilir. Cisim yüzerek dengede kaldığına göre cismi etkeden kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Başlangıçtaki F budur. Şu batan kısmının hacmi de V'ydi. Peki sorunun devamına bakalım. Cisim ve suyun sıcaklığı 30 santigrat derece azaltılıp tekrar denge sağlandığında F ve V için ne söylenebilir? Parantez içinde önemli bilgi var. Cismin genleşme katsayısı suyunkinden küçüktür. Yani cismi ısıtırsan az genleşir, soğutursan az büzüşür. Sıvı daha çok büzüşüyor. Peki soğutuyoruz burada. Sıvı daha çok büzüşecek. Sıvının öz kütlesi cisme göre biraz daha fazla oranda büyüyecek. Çünkü soğuttuğunuz cisimler büzüşünce öz kütleleri de büyür. Peki sıvı daha çok genleştiği için sıvının öz kütlesi daha çok artacak. Dolayısıyla da cismin sıvıdaki batma oranı azalacaktır. Yani batan hacmi azalır. Yalnız yine denge durumu sürüyor. Denge durumuna göre kaldırma kuvvetine karar vereceğiz. V batan çarpı D sıvı yazarsanız bulunabilir ama kafanız karışabilir. Cisim aynı cisim, aynı ağırlığa sahip. O halde son durumdaki kaldırma kuvveti F üssü de G'ye eşit olacak. Yani kaldırma kuvvetinde bir değişiklik olmaz. Dördüncü sorumuzun cevabını B olarak işaretleyebiliriz. Geldik beşinci sorumuza. Evet, tekrardan açalım. Beşinci sorumuza geldik. Demiş ki bir öğrenci bir topu düşey yukarı yönde önce yavaşça sonra da bütün kuvvetini kullanarak art arda iki kez atıyor. Topun çıktığı yükseklikler farklı olduğunu gözlemleyen öğrenci aşağıdaki yorumları yapmıştır. Buna göre hangi yorum yanlıştır? Hangi yorumu yanlıştır? 1. Topu düşey yukarı atarak fizik bilimi adına bir iş yaptım demiş. Tabi atma sürecinde kolundan çıkana kadar kuvvet uyguluyor. Kolundan çıkana kadar, elinden çıkana kadar uyguladığı kuvvet fiziksel anlamda bir iş yapmıştır. Evet. Elinden çıktıktan sonra artık çocuk iş yapmıyor. Yer çekimi kuvveti ters yönlü iş yapıyor. Topa ikinci durumda daha büyük kuvvet uygulayarak ilk duruma göre daha büyük enerji aktardım. Doğru, daha büyük enerji aktarıyor ve daha yükseğe çıkıyor. Yüksekliğin farklı olmasının sebebi budur. 2 de doğru. Yaptığım bu deneyde sabit tutulan değişken olarak yaptığım işi belirledim demiş. Peki yapılan iş kazanılan enerjiye eşit. İkinci durumda daha çok enerji kazanması ikinci durumda daha büyük iş yaptığını gösterir. Hem daha da büyük kuvvet uyguladığından bahsetmişti. O zaman burada iş sabit değil, iş artıyor. İkinci durumda artıyor. Üçüncü önerme yanlıştır.
İkinci durumda yapmış olduğum iş, ilk durumda yapmış olduğum iş ilk durumda daha büyük olduğu için top ikinci durumda daha çok yer çekimi potansiyel enerjisi kazandı demiş. Evet. İlk durumda arkadaşlar yaptığı iş az, o yüzden cisim az yükseliyor birinci durumda. İkinci durumda elinden çıkıncaya kadar daha çok iş yapıyor ve cisim daha büyük bir kinetik enerji kazanıyor. Ardından da bunu daha büyük potansiyel enerjiye dönüştürüyor. O zaman dördüncü önermemiz de doğrudur. Yanlışı arıyorduk. Üçüncü önermemiz yanlıştır. Beşinci sorumuzun cevabı C olacak. 6 ile devam ediyoruz. Demiş ki bir cetvel kuru ve yüzeyi pürüzsüz olan masa üzerinde şekildeki gibi konulduğunda ok yönüne dönerek düşüyor. Masa yüzeyiyle su ıslatılarak cetvel aynı biçim ve konumla konulduğunda dengesi bozulmadığı gözlemleniyor. Buna göre bu deneyden hangileri çıkartılabilir? Peki masanın ıslatılması durumda cetvelle masa arasındaki sürtünme kuvveti artmıştır. Şu an burada arkadaşlar aralarında belli bir sürtünme kuvvetinden bahsetmek zor. Burada dönme durumu var. Hareket ediyor. Ağırlık merkezi biraz daha dışarıda olduğu için çubuk dönmüş. Onu tutacak şey sürtünme olamaz. Bundan ulaşılamaz, çıkarılamaz. Masanın ıslatılması sonucu cetvelin dengede kalmasında adezyon etkili olmuştur. Bu doğru. Islattığınız zaman cetvelle masa arasında bir adezyon kuvveti oluşacak. Aslında su ve cetvel ve su ve masa arasında adezyon oluşturuyor. Su bir çeşit yapıştırıcı gibi davranıyor. Evet, su ve cetvel arasında adezyon var. Su ve masa arasında adezyon var. Böylece cetvel yüzeye yapışıyor ve cetvelimiz dengede kalıyor. İkinci önermemiz doğrudur. Buradan buna ulaşılabilir. Adezyon yalnızca sıvılarla katılar arasında oluşur. Peki bu deneyden arkadaşlar tek bir deneyden böyle bir sonuca varmak da doğru değil. Bu sonuca ulaşamayız. Başka deneyler de yapmalıydı bu sonuca ulaşabilmek için. O zaman yalnız 2 ulaşabileceğimiz durumdur. Cevabımız B şıkkı olacak.